Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Yine yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün zarar günü gibi ama diğer kanallarımıza da göz atarsanız bugün hep zarar zarar gidiyoruz. Bugün ne var? Milyonerler Kulübü ve Altın Gol'le başlayacağız. Hadi bakalım şöyle koyalım. Yeni bir kazıyıcı bulduk. Bakalım bu kazıyıcımız nasıl? Göreceğiz. Bu arada umarım bizi izleyen herkesler iyidir arkadaşlar. Herkeslere de selam olsun. Evet, şimdi orayı kazıyalım komple. 38, 45, 40 ve 16 ve 02. Evet, şimdi bakıyoruz. 12. Ömer, sen alma. 49 bulamadık. 28 bulamadık. Hadi inşallah bu kartlar bizi kurtarsın. Bugün çok zararlar var arkadaşlar. Diğer kanallarımıza yükleyeceğimiz videolara da bakarsanız beni daha net anlayacaksınız. Evet, 34 maalesef yok. Sanki bugünlerde kartlar hep boş ya. Hiç dolu çıkmıyor.
02 bu
02'yi bulduk buradan. Evet, bir 50 lira oradan kurtardık. Devam ediyoruz. 24 yok. 16 yok.
var. 16 da var.
Ha, varmış bak, gözden kaçıyor.
Var.
Suyum geldi. Çok özür. Bak bir 02 daha bulduk. Bir 02 daha bulduk. Evet.
150 oldu.
Evet. İsmail'im bunun arkasına yazı verirsin, olur mu? 04 yok.
Var.
Var mı? Nerede var?
Ha yok, pardon
Yok ya.
4 yok.
ben de var.
Var.
16 da var. 200 oldu.
16 var. Çok güzel.
Abim de.
40 numara var. Çok güzel.
Var.
Evet Ali Bey, Milyonerler Kulübü'ye gidiyor.
250.
15.
Yok.
15 yok. Hadi son olarak ne var orada?
16. Bunları boşuna al.
45 de var.
5 var.
Ha, şimdi ne oldu?
45 var.
50'lerin hepsini topla.
300.
Ha?
300.
300 mü?
Evet.
Tamam, bunun arkasına bir 300 yazı ver İsmail'im. Ay nasıl bir bornodur ya.
Bir de 50 say bakalım. 300 gibi. 50 de say bakalım.
Ha?
Ver bana. Ver ben bakarım.
Bir sayarsın oradan. Kazıyorum.
Evet. Diğer kartımıza geçtik. Devam ediyoruz.
Bu nasıl oluyor abi?
11, 49.
Abi 3 tane aynı sembolden bul. Yani aynı hizadan.
Yan yana olacak abi.
Şöyle bak, burada da gösteriyor.
Devam edelim.
3 tane bu hangisinden varsa o.
Bu ne bu?
Orada bonus para destesi olursa orada da.
27, 21 devam ediyoruz. 48'i bulamadık. 36'yı bulamadık. 39 yok değil mi? Devam ediyoruz.
25.
25 yok. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
29 yok. 7.
45'i bulamadık. 32'yi bulamadık.
3 tane aynı olunca ne oluyor şimdi?
Kazan kazan kazanıyor kazanıyor.
Abi 3 tane uğur böceği bulmuşsun 20 lira mesela. Bak yanda yazıyor ikramiyeleri.
20 lira var abi.
Anladım.
Ha bak şöyle abi şurada bak.
Anladım abi, tamam.
Ha.
23 yok. 18 yok.
Mesela en altta buldun ya 3 uğur böceğini.
Hı hı.
Üstlerde de bulabilirsin. O yüzden dikkatli bakmak iyidir.
41 yok.
40 yok.
40 yok.
Evet, bu kartımız boş çıktı değil mi?
Evet.
Tamam, geçelim diğer kartımıza. Hadi bakalım, belki bu kartımızda güzel bir şeyler vardı. 04, 29, 49, 45 ve 19.
Hadi bak.
Hadi bakalım devam edelim. 22,
Yok.
43 yok.
Bilmez mi?
24 yok.
24 yok. 31 yok.
Abi oraya koydum ben bilmiyorum.
Yanlış mı olmuş?
02 yok.
Onları hallederiz dur şimdi. 40,
Abi bu biri kendini kurtardı.
Yok.
20 lira mı üstü?
Aynen.
32 maalesef. 41 maalesef.
20, 25 yok.
25.
03,
Ha?
42,
Nasıl yaptık öyle bir şey?
30 yok. 20 yok.
30 yok, 20 yok. 39'u bulamadık. Bu karttan 300 bulduk.
15 Gördüm ya.
3 karttan. Ha.
15 yok.
Evet, bu kartımız da boş geçti.
Temiz.
Geçiyoruz diğer kartımıza. 49, 31, 40, 23 ve 44 arkadaşlar. 15'i bulamadık.
16,
16'yı bulamadık. 34 yok.
Ben de neden bilmiyorum orada çıkacağım abi.
27 yok. O kaç?
04,
Evet.
Abi nasıl ayarladın?
Devam ediyoruz.
Ben anlamıyorum.
30 yok. 26 yok. 21 yok.
21 yok. 48,
İsmail'im onları ver Aliço'ya da baksın.
Hangiler?
36 yok.
Varsa. Göz atsın yani oradakilere diyorum. Bakıldı mı onlara hep?
Hay.
37, 12 yok. 01 yok. Evet, bu kartımız da boş çıktı.
22.
Abi buyur. Buyur abi.
42, 09, 08, 15 ve 01. 49'u bulamadık. 21'i bulamadık.
Bir tane bundan ver ya.
Buyur abi.
Bir tane daha ver abi.
Abi boşaltsan.
Yo yo şey yapacağız şimdi onları. Aliço. Buraya alacağız onları abi.
20 yok.
Evet. 25 yok. 07 maalesef.
07 var.
Evet, devam ediyoruz. Evet, 2 2 5. Ha?
Abi nasıl bir gol atma ya? 2 2 ile başlıyor.
Tamam, devam ediyoruz. 3 4 3 5 6 7. Hah, bir tane yakaladık burada.
Geldi. Geldik.
Dur bakalım. 6 3 yakaladık burada.
Yine şey mi?
Bir 6. Bir 6 onun. Şurası. Ha. Başlık mı istiyorsun? Var mı? Vereyim mi orada? Bir aşağıya da kazı bakalım. 7. maçı. 4. Ah be ya. Evet, bu da kendini kurtarmış oldu. Evet. Bu da böyle olsun arkadaşlar. 0-2 var. Ramo. 0-2 var bir de. Hadi bir de son kartımızı da kazıyalım. Ondan sonra videomuza son verelim. Evet. Ah, 5-2'yi yakaladık burada bak.
Geldi. Hı.
Ben diyorum ya.
Hadi bakalım. En son kazırız orayı. Atları kazıyalım.
Evet, bir aşağılardan gidelim.
Belki daha buluruz. 2-8. 3-4. Devam ediyoruz.
Hı.
6-5. Bir daha daha yakaladık.
6-5.
Çok güzel.
Tamam, güzel.
Devam ediyoruz.
Bir de geliyor.
O kaç? Ah be ya. Orası olmadı.
5 8.
5-8 olmadı.
En alt gelir ya. 2 1.
2 3 2 3.
Kaç o? Tüh be ya. Evet. iki maç yakaladık. 5-2.
100.
Ne vermiş o? 100 lira.
100 lira.
Evet. Bir de ne vardı? 6-5 vardı abi. Heh. O da x2'dir. Evet.
Evet.
100 de bu 200 lira. Evet arkadaşlar, bugün de böyle olmuş olsun diyelim. Hoş ve dostça kalın.